Selamlar dostlar. Bugün Halil abiyle birlikte C S G O'dayız. Yoldaş oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden iyi seyirler. Hoş geldin Halil abi.
Hoş bulduk Ömerciğim.
<clears throat> Nasılsın?
Valla iyiyim. Yoldaş deneyişim.
Delik smoklu. Soluna bak. Solunda adam.
Ar- Arkadan geldi.
Nerede tam? Delik mi? Öbür taraf mı?
Evet, tam tam harar. Tam karşında şu an baktığın yerde.
Kardeşim.
Güzel, güzel.
Kardeşim öyle yapma. Güzel deagle'mış.
Ama sahibi güzel.
<laughs> Odi.
Ee,
Biraz kolay oluyor galiba yine ya.
sen varsan her şey kolay. Sen yoksan her şey sıkıntı. Ee, deli
Ay adamda şey varmış, M P beş. Uzunda. Aynen orada. Bir tane de arkandan gelecek, dikkat et. Helal. Ötekini de aldın. Çok vurdum. altmış vurdum ona. Bombayı koruyor büyük ihtimal.
yok ama.
Şeyde, e, tünelin orada. E, orası uzun oluyor. Sağında olacak büyük ihtimal. Karşından gelebilir. Ya da sağından. Sollu kur bombayı. Sollu sollu sollu.
Yaptım.
Arkadan geldi.
Göremedim.
<clears throat> Nereye saklanmış o, sen göremedin? Acaba base'de miydi?
Bunu anlamadım.
Eko kalalım bir el.
Tamam.
Ben bir tane düşürmek için flash aldım. O da düşürebilirsem.
Güzel.
Git kur abi sen bombanı.
Aa, bir şey de uzun da.
Kısa.
Hadi be.
Gel gel silah al buradan. Ha neyse, paran olacak zaten.
Dedim ya ne yazık ki.
<clears throat> Ay flash neyse.
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla A W P aldım. Öyle delikanlısın. A W P aldıysam sağdan gidiyorum.
Okey.
E şeyde sağda.
Öldüm ben ya. Kötü oynadım. Güzeldi, güzel denedim. Zaten onlar hayatta açılmazdı. A W P verdik adama da göstermeden oynamamız lazım.
Ne yazık ki A W P çektim yanlışlıkla ya.
N P N P sıkıntı yok. Ben çektim, sen de çek, zırhını da al. A W P kaldı. Kur abi bombayı. Nerede adam?
Ona biraz vurdum ben. Sağdaydı. Uzundan vurdum. A W P'm emin ellerde.
Yes.
Smoke aldım. Bunu mu atayım? Nereye atayım ya? Ben buraya.
Ya şey deliye deliye atarsan daha iyi olur abi ya. Tut tut. Uzun tut.
Evet, delik.
Yanıcı al bir tane. Deliye yanıcı at.
Tamam.
Delik her zaman yanıcı abi.
Terörist oynamanın en güzel yanı şöyle hakikatli bir molotof görüyoruz ya.
Büyük ihtimal kısa da. Gösterme. Ya Deagle'ı çok nerflemişler bu arada ya. Çok saçma sapan gidiyor mermiler. Dümdüz karşında gösterme ona hiç. Shift shift shift.
Geldi, dikkat et. Süreye oyna, süreye oyna.
Ben öyle yapacağım.
Helal. Nice. Yine Deagle aldım ya. Deagle var ya, acayip nerflenmiş bu arada. Bombayı al.
Yakıyorum dediğim. Sağdan geldiler yani.
Nerede?
Hayır. Yere soldan. Karşında olacak şimdi. Aynen. Gördüm.
Kolaydı. Sana bir
Arkadaşım çıktı.
hile açmaya gitmiş olabilir. Tek adam mı? Botu sen mi öldürdün?
Ama bot yoktu.
Ha, adam aynı zamanda bağlandığı için de. Ben bunu aldım mı şöyle bir şey yapabiliyorum. Kötü olduğu bir tık ama olsun, zırh zırhtır. Memati.
Güzel. Çekmiyor.
Double.
Delik çıkışında. Delik çıkışta.
Aa! Yalana bak. Adamın eğimi kaydı bu arada.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Vallahi adamın eğimi kaydı.
Var mı?
Direkt bana nasıl headshot attı oradan anlamadım. Çekme çekme, forcelama. Düşürebildiğimizi düşüreceğiz.
Ben değil mi?
Sen delikten git, dikkat et. Lan. Öldüm bile ya, adam sağdan çıkmış. Tünelin hemen girişinde A K'si var. Kaç vurdun ona? Bayağı vurdun.
yetmiş dört oldu.
Keşke bir iki de ben vursaydım. En azından silah düşürürdük.
Bir çekip bitirelim bu işi.
Çektim ben ya.
Orada bekle.
İyi
Orada bekle, orada bekle, gösterme.
Diğeri
Arkada mı?
arkada, arkadan aldı keleşini umut.
Hayır, bana keleş verdiler ya. Hiç akıl işi değil.
Ben de bir famas
Droplardım sana, söyleseydin keşke.
O döndüm. O da temiz.
G G arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.